Kuzey Kıbrıs, Belçika'nın Brüksel kentinde düzenlenen Salon Des Vacances turizm fuarına katıldı. Tanıtım, Turizm Bakanlığı'nın dört sekiz Şubat tarihleri arasındaki fuara turizm sektör temsilcileriyle birlikte katılımıyla gerçekleştirildi. Bakanlık yetkilileri ve turizmciler Belçika turist pazarına yönelik tanıtma ve pazarlama çalışmaları kapsamında Belçikalı ve diğer Avrupalı tur operatörleriyle görüşmeler yaparak standı ziyaret eden kişilere ülke turizmi hakkında bilgiler vererek karşılıklı iş imkanları oluşturdu. Türkiye Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır da Kuzey Kıbrıs standını ziyaret ederek detaylı bilgiler aldı. Kuzey Kıbrıs'ın pazarlanması hususlarında bilgi alışverişinde bulundu. Brüksel'de düzenlenen turizm fuarına özellikle Belçikalı ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden tur operatörleri, havayolu şirketleri, seyahat acentileri, turizm yazarları, turizm teknolojisi üreten firmalar, restoranlar, turizm birlikleri, oteller, gemi turizmi şirketleri, turizm pazarlama şirketleri ve turizm sektöründe faaliyet gösteren birçok profesyonel katıldı. Fuar standından bakanlık yetkilileri tarafından turizm profesyonellerine ve genel ziyaretçilere turizm genel bilgi broşürü, Kuzey Kıbrıs'ı ziyaret etmek için elli neden broşürü, turistik karayolları haritası, ekoturizm broşürü, özel ilgi turizmine yönelik çeşitli broşürler, turistik tanıtım D V D'leri, kumaş heybe, su sporları, ekoturizm, dağ bisikletçiliği broşürleri dağıttı ve ülkenin plajları, doğası, kültürü, tarihi eserleri ve daha birçok turizm ürünleri konusunda bilgiler aktardı. Bakanlık standında ziyaretçilere üzüm sucuğu ve kavrulmuş badem ikram edildi.